Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizler Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar video like atıp abone olmayı unutmayın. Açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Baksanıza arkada şey var. Şey neyse artık. Neyse artık. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben bu karaktere benziyor mu benzemiyor mu? Yorumları yazın. Biraz benziyorum gibi görüyor. Saçlarımız aynı. Kostümlerimiz aynı. Vallahi arkadaşlar aynı. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazlasını istiyorsanız ailemize katılırsınız. Devamını daha fazla böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız video like bildirimleri açın ve ailemize katılırsınız. Hadi başlayalım. Çok konuştum cidden arkadaşlar. Arkadaşlar böyle konuş. Kadet Rus ne diyor? Puetin Serteus Indokofras Tablet Pungin Arpix. Arkadaşlar benim İngilizcem değil. İngilizcem iyi değil. Ne yazdı? Deluxe Step for on Fax yazdı. Arkadaşlar benim telefon, tablet konuşmaya başladı.
Kankam bana bir şey söyleyecek. Ne?
Arkadaşlar ben bu oyunu biliyordum. Oynayayım dedim. Oynamaya başladım. Arkadaşlar bu kırılmaz ya. Kazma yok, kazma. Tamam. Arkadaşlar video like atın. Lütfen. Bu video şerefine. Odun çıktı.
Ya dolaba koydum saklama kabını.
Tekrar odun çıktı. Arkadaşlar odunlar bize lazım. Burayı büyüteceğiz. O karpuz yeriz.
Dolaba koydum. Benim dolaba da yarın falan çıkarsan güzel olur.
Aa, koyun çıktı. Koyun çıktı. Düşersin aşağı.
Dün akşam gezmeye geldim.
Hayır. Ve arkadaşlar eşyalarım gitti. Hepsi bu koyun yüzünden. Tüh. Düş aşağı.
Sonra dedi abi
Arkadaşlar eşyalarım gitti ya. Olmaz mı?
salı bana gelin falan diyordu dedi.
Ne güzel odun kazacaktım. Arkadaşlar envanteri koruya açayım mı? Bilmiyorum. Siz deyin açın ya da açmayın deyin. Ama çok sıkıntı oluyor. Düşünce de şeyim oluyor arkadaşlar. Eşyalarım gidiyor. Çekilsene lan. Bir de boş boş bakıyor bana arkadaşlar. Of. Arkadaşlar bu sandıklardan hep aynısı.
O yani salı akşam gelin uzun uzun otururuz.
İnek düşeceksin, göreceksin günü. Günah. Arkadaşlar hadi kızalım. Çıksana be. Arkadaşlar eşyalarımı koyan. İçerisek ölürsek diye. Hepsini koyuyorum.
Az bir şey çıkartırım diye paylaşırım. Param var. Ya değil ya, paranın değil ya, param zaman. Hani size lazım olursa diye bir şeyler yaptım, bol domatesli falan. Dedim baharım paralık yaptıysa bugün falan hiç yapmasın.
Evet arkadaşlar. Eşyaları koyalım.
Neyse yavrum, hadi görüşürüz.
Tabii ki bloklar, şu blokları yazdım.
Vallahi
Akşam oluyor.
bilmiyorum, göreceğiz.
Burada şimdi şey doğar ya.
Ben de güveniyorum da bilmiyorum.
Zombiler doğar.
Tamam. Ya ben zaten para falan vermiyorum artık.
Arkadaşlar sabah da yapamıyoruz.
Sen
Araba olsa yapardım.
kendine dikkat ediyorsun.
Arkadaşlar şimdi bütün odunları alalım. Artık table'ımızı yaptık arkadaşlar. Gece oldu, bir de yatak yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bir de şöyle şey çıkıyormuş arkadaşlar. Sandık çıkıyormuş. İçinden bir tane yatak. Ondan sonra bir tane de neydi? Heh. Bir tane arkadaşlar kılıç falan çıkıyormuş. Ben yaptım da.
Nereye gidiyorsun? Ne oldu?
Ben az kalsın düşecektim. Akşam oldu arkadaşlar. Şu şeyi yapalım ya. Yağmurlu.
Olmadı. Arkadaşlar olmadı. Demek ki bunda olmamış. Olmadı ama olur. Elime kırmayı tercih. Arkadaşlar bu sefer farklısı çıktı. Arkadaşlar ben bir kere yükledim. Bir tane tek blok modu yükledim arkadaşlar. Oynadım. Ama arkadaşlar baktığımda ne göreyim? Hep aynı sandık çıkıyor. Hep aynı şey çıkıyor. İçinden aynı eşyalar çıkıyor. Gıcık oldum ben de oynamayı bıraktım. Seni çok seviyorum. Güzel kadın. Sevilmek ne çok yakışır sana. Yanında ne güzel durumladım. Al be cennetine kabul etsen beni. Seni çok seviyorum. Güzel kadın. Sevilmek ne çok yakışır sana. Neyse arkadaşlar yeter bu kadar şarkı söylediğimiz. Tamam. Sevilmek ne çok yakışır sana. Neyse başka şarkı söyle. Arkadaşlar bir tane şarkı biliyorum. İsmi. Çıksana lan. Allah Allah. Arkadaşlar yeni bir tane şarkı biliyorum. Tabi tabi kim seviyor belli. Bana gelen o kafanı mı gel. Öyle mi söyleyeyim? Sözler kafana değil. Bak nereye geldik. Tabi tabi kim seviyor belli. Bana gelen o kafa geldi. Öyle söyleyeyim. Sözler kafana değil. Bak nereye geldik. Arkadaşlar bu şarkıyı yazın. İstiyorsanız yükleyin, istiyorsanız yüklemeyin. Benim umurumda değil. Ben bu şarkıyı seviyorum. FFBRK tarafından. Onları izliyorum ben. Tabii tabii kim seviyor beni. Arkadaşlar Kaan Style'ı da izliyorum. Kaan Style'ı seviyorum arkadaşlar, Kaan Style'ı. Hatta en güzel bölüm arkadaşlar şehrimize yeni savaşçı geldi. O bölüm çok güzel.
Tamam, alanı büyüttüm. Ne?
Gelsene bizimle.
Musti videodayım. Tek blok videosu çekiyorum.
Gel bizimle.
Dur bir dakika. Neden?
Nereye geliyor? Hayırdır?
İşte.
Ocaklar mı olacağız?
Hı hı.
Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Oynadık oynadık. 12 dakika olmuş. Şunları da kazalım. Çıkalım. Arkadaşlar video like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun da sonuna geliriz birazdan. Zaten 15 dakikadan fazla çekemiyorum. Konu çıktı.
Ben
Arkadaşlar video like atıp abone olup bildirimleri açın. Böylece ailemize katılmış olursunuz. Mustafa gitti. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar. Dur şu sandığı da açayım kadar. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Video like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Açarsanız çok sevinirim. Video like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sevinirim eğer bu şeyleri yaparsanız. Hem ne güzel olur ne güzel. Hayatımız birlikte güzel. Geri laf. Neyse şunları koyayım. Arkadaşlar bütün eşyaları koyayım ben. Koymam gerek çünkü koyamazsam arkadaşlar hep düşerim. Aşağı aşağı aşağı, ondan sonra biter işimiz. Tabi tabi kim seviyor beni. Bana gelen o kafan geldim öyle söylerim. Sözler kafana değil. Bak nereye geldik. Arkadaşlar şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Video like atıp abone olup bildirim açmayı. Bir dakika. Video like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Eğer açarsanız ailemize katılırsınız. Bakın şimdi videonun sonunda, videonun sonu arkadaşlar. Zoom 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 zoom. Görüşürüz.